Birinci yüzyılın şafağında Anadolu parçalanmış bir topraktı. Bizans gücü soluyor, Selçuklu Sultanlığı Moğol istilalarıyla zayıflıyor ve sayısız Türk beylikleri hayatta kalma mücadelesi veriyordu. Moğollar tarafından batıya sürülen Türkmen dalgaları bölgeye yeni bir enerji ve çatışma getiriyor. Göçebe geleneklerini yerel kültürlerle harmanlıyordu. Uç, yani sınır, bugünün dostunun yarının düşmanı olabileceği değişen ittifakların savaş alanı haline gelmişti. Söğüt gibi kasabalarda Ertuğrul Gazi liderliğindeki Kayı aşireti Selçuklulara sınır beyliği yapıyor, Bizanslılara karşı savunma yapıyor ve Gaza, yani kutsal savaş yoluyla İslam topraklarını genişletiyordu. Özellikle Şeyh Edebali gibi liderlerin öncülüğündeki Sufi dervişleri ve ahi birlikleri, ruhsal ve sosyal uyumu sağlayarak yükselen Osmanlı toplumunu şekillendiriyordu. Ahiler sadece esnaf loncalarından daha fazlasıydı. Ekonomik ve askeri destek sunuyor, kasabaları sıkı bir etik kurallar bütünü altında birleştiriyordu. Bu gruplarla ittifaklar kurarak bir lider hem sadakati hem de kaynakları güvence altına alabilirdi. Bu değişken karışımda dünyayı değiştirecek yeni bir güç yükselmek üzereydi. Osmanlı hikayesi saraylarda değil, Bitinya'nın engebeli sınırlarında başlar. Ertuğrul Gazi, Kayı aşiretini Söğüt'e getirerek Bizans sınırında bir dayanak noktası oluşturdu ve yeni bir beyliğin temellerini attı. Ertuğrul'un ölümünden sonra oğlu Osman sadece toprak değil, bir vizyon miras aldı. Osman Gaza'ya devam etti. Ancak sadece yağma için akın yapmak yerine kalıcı bir devlet kurmayı hedefledi. Özellikle Ahi lideri Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun ile evlenerek ittifaklar kurdu ve güçlü şehir esnaf loncalarının desteğini sağladı. Osman'ın rüyası efsanesi, Edebali'nin göğsünden yükselen bir ay ve dünyayı kaplayan bir ağaç, ilahi lütfu ve imparatorluk kaderini simgeleyen bir kuruluş miti haline geldi. Osman'ın ilk fetihleri Karacahisar ve Bilecik gibi küçük Bizans kalelerini hedef aldı. Kaynak ve itibar kazandı. Her zaferle birlikte daha fazla savaşçı ona katıldı ve ilk devlet yönetimi unsurlarını oluşturmaya başladı. Osman, bir aşiret savaş birliğini gelecekteki bir imparatorluğun çekirdeğine dönüştürüyordu. Osmanlıların eski düzene meydan okuması için sahne hazırdı. 1300'lerin başında Osman'ın genişlemesi Bizanslıları alarma geçirdi ve onu ezmek için George Muzalon komutasında profesyonel bir ordu gönderdiler. Bizanslılar eğitimlerine ve sayılarına güvenerek Osman'ın kararlılığını ve istihbarat ağını hafife aldılar. Osman, Kayı akrabaları, Türkmen gazileri ve Ahi piyadelerinden oluşan çeşitli bir gücü topladı. Bizanslılardan sayıca üstündüler ve araziyi çok iyi biliyorlardı. Koyunhisar yakınındaki savaş alanı stratejik avantajı nedeniyle seçildi.
Osman klasik bir pusu planladı. Ana gücü tepelerde saklanırken, yeğeni Bay Hoca liderliğindeki daha küçük bir grup Bizanslıları tuzağa çekecekti. Osmanlılar imparatorluk ordusuyla doğrudan karşılaşmayacak, ancak hız ve sürprizle saldıracaktı. Sınırın kaderi dengedeydi. 27 Temmuz 1302'de Mouzalon'un Bizans ordusu kolay bir zafer bekleyerek Bafeus Ovası'na yürüdü. Bay Hoca'nın öncü birliği Bizanslılarla çatıştı, sonra geri çekilme taklidi yaparak onları tuzağa çekti. Aniden Osman'ın ana gücü tepelerden aşağı indi, bir ok fırtınası ve kaos saldı. Gerilmiş ve düzensiz Bizans hatları Osmanlı süvarileri ve piyadeleri tarafından kuşatıldı. Çatışmada Bay Hoca şehit düştü. Ölümü Osman'ın azmini daha da pekiştiren bir şehitti. Hazırlıksız yakalanan Bizanslılar dağılmaya başladı. Muzalon geri çekilme emri verdi. Ancak bu hızla bir bozguna dönüştü. Osmanlı atlıları kaçan düşmanı takip etti. Alanı ölülerle dolu bıraktı. Bu bir akından daha fazlasıydı. Profesyonel bir imparatorluk ordusunun kesin yenilgisiydi. Osman devletinin hafife alınmaması gereken bir güç olduğunu kanıtlamıştı. Bapheus'un sonuçları savaş alanının çok ötesine yankılanacaktı. Bapheus'taki zafer, Osman'ın beyliğini gerçek bir devlete dönüştürdü. Yenilgi haberi yayıldıkça Osman'ın davasına savaşçılar, bilginler ve dervişler akın etti. Yeni insan gücüyle Osman akınlardan kalıcı fethe geçti, Bizans kalelerini sistematik olarak ele geçirdi ve İzmit ile Bursa gibi büyük şehirleri izole etti. Birçok yerel Hristiyan, savaştan ve yüksek vergilerden bıkmış, istikrarı için Osmanlı yönetimini kabul etti. Osman resmi bir yönetim kurdu, gümüş para bastı ve düzenli bir ordu organize etti. Aşiret birliklerinin ötesine geçti. Kadılar tarafından uygulanan İslam hukuku hem Müslümanlara hem de gayrimüslimlere adalet ve düzen getirdi. İlk devşirme ve yaya birlikleri düzenli bir ordunun temelini attı. Ahi birlikleriyle yapılan ittifak, ekonomik ve sosyal altyapı sağlayarak yeni devleti dayanıklı hale getirdi. Osman'ın vizyonuyla sembolize edilen Osmanlı rüyası artık Anadolu'da sağlam bir şekilde kök salmıştı. İlk başta Osman Bizanslılar için sadece başka bir sınır savaş ağasıydı. Ancak Bapheus her şeyi değiştirdi. Muzalon'un ordusunun yok edilmesi Konstantinopolis'te şok dalgaları yarattı ve imparatorluğun kırılganlığını ortaya koydu. Tarihçi Pachymeres, imparatorun Bitinya'daki otoritesinin bir gecede yok olduğundan bahsetmiştir.
Ordu kalmayınca Bizans kasabaları terk edildi ve mülteciler surlarla çevrili şehirlere veya doğrudan Konstantinopolis'e kaçtı. Sınır çöktü. Anadolu'yu Osmanlı fethine açık bıraktı. Çaresiz kalan imparator Katalan bölüğünü kiraladı. Türkler kadar yıkıcı oldukları kanıtlanan paralı askerlerdi. Bizans için Bafeus, Anadolu'da sonun başlangıcını işaret ediyordu. Osmanlılar artık bir rahatsızlık değil, durdurulamaz bir güçtü.